Merhaba arkadaşlar. İsem Yayınları Matematik e, Soru Bankası'nda çarpan ve katlarda beşinci testteyiz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Kendine uçurtma yapan Ahmet tasarladığı birinci model ve ikinci modelde uçurtmalardan farklı sayıda üretmiştir. Hangi model türünü seçerse seçsin, modeldeki tüm uçurtmanın kenarları yukarıda verilen ip ile hiç boşluk kalmayacak ve hiç ip artmayacak şekilde çevrilebiliyor. Buna göre ipin uzunluğu en az kaç desimetre olmalıdır? bir. Şimdi arkadaşlar buradaki şöyle kalemimizi açalım. Buradaki ipi, şu ipi aldığımız zaman şuraya doladığımız zaman altı, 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 altı. Şimdi bu ip burayı sarıyor. Yani demek ki şu uçurtma otuz desimetre. Ee, otuzu sarabilen ya da aynı mantıkla bakarsak otuzun otuzdan bir sürü üretebiliyor. Üretebiliyor ne demek? otuzun katı. Burada baktığımız zaman dört, dört, dört. Çevreyi topladığımız zaman yirmi dört. Hem otuzun hem yirmi dördü aynı anda sağlaması gerekiyor. Çünkü ikisine de yetiyor, değil mi? Hem otuzun hem yirmi dördün ortak katını arıyoruz. Yani diğer ismiyle ekoğunu arıyoruz. otuz ve yirmi dördün ekoğuna baktığımız zaman şöyle yapalım. ikiye böldük on iki, ikiye böldük on beş, ikiye böldük altı. Burası kaç olur? Bu aynen yazılır. üçe böldük iki, burası beş, ikiye böldük bir, beşe böldük bir. Şimdi arkadaşlar burada çarpmalı şöyle kısa yol anlatmıştık. beş ile ikiyi çarparız on. Diğerlerini kendi arasında çarparsak iki kere iki dört, dört kere üç on iki yazdık. yüz yirmi yapar. Şimdi otuz ve yirmi dördün ortak katı yüz yirmi. Yani yüz yirminin katları cevabınız arkadaşlar. yüz yirmi ile başlayan cevaptır. Onun için cevabınız Ceyhan. İkinci soruya geçtiğimizde şekilde üç çarpı üç kutuları ilk dokuz asal sayı yerleştirilecektir. Bu kutulardan yatay toplamlarının sağına ve dikey kutuların alt kısmına yazılıyor. Şimdi arkadaşlar toplama yapıyoruz. yirmi üç ile üçü topladık yirmi altı. Geriye ne kalır? Şuraya yazalım on yedi. Buraya geçtiğimizde on yedi ile on biri topladık yirmi sekiz. Buraya ne kaldı? beş. beş ile yediyi topladık on iki. Burası on üç. on üç ile üçü topladık on altı. Burası on dokuz. on dokuz ile on biri topladık otuz. Şuraya bir iki kaldı. on dokuz ve beşin toplamı soruluyor. O da bizi yirmi dörde götürür.
Üçüncü soruya geçtiğimizde yukarıda iki çarpı iki tablo sayıların EBOB'ları sütunun altına, ekokları ise sağına yazılmıştır. Şimdi arkadaşlar A artı B nedir diyor. Şimdi EBOB neydi? Mesela şurada EBOB şu. A ve B'nin EBOB'u iki. Yani B ve A, şimdi A ve B ikinin katları şu an. Tabii aynı kat mantığıyla değil. Yani birisi iki K, iki M gibi aslında. Şurada dikkat ederseniz B ve üç ikisi aynı anda üçün katı. B şu an bir de üçün katı. Şimdi dikkat ettiyseniz B hem ikinin hem üçün katı olan bir sayı olacak. Yani B en az bir altının katı olması lazım şu an. Hmm, güzel. B'yi altının katı olarak ifade ettik. Şimdi burada B'yi altı ile başlarsak şöyle bir altı verelim. Şimdi burası biraz dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. E, sayıları yerleştirirken. Şimdi altıları yazdık. Şimdi e, B'de de A'da da iki var. Onu unutmayın. Şimdi altı ve üçün eko on iki olabilir mi? Hayır, olamaz. Bakın altı ile üçün o e, EBOB'u on iki olamaz. Çünkü bir, iki sayı birbirinin katı ise büyük sayı, iki sayı birbirinin katı ise büyük sayı ekoktur, küçük sayı EBOB'tur. O zaman ekok altı çıkardı. O zaman altı değil de bir sonraki sayıyı almamız lazım. on iki. Tabi burada deniyoruz arkadaşlar, onu da unutmayın. on ikiyi yazdık. Bir kontrol edelim. Burası on iki oldu. E, burası da on iki. Şimdi burada dikkat ederseniz bu B on iki iken ekok altmış olacak. O zaman on iki ise e, şuraya bir, bir beş yazarsak arkadaşlar bakın beş ile on ikinin ekoku altmış ama beş ile on ikinin EBOB'u iki değil. Yok çünkü on iki ile beşin EBOB'u bir olur. O zaman beşin bir sonraki katını almanız lazım. on. Burada zaten deneyerek yapıyorsunuz. A burada on oldu. B burada ise on iki oldu. Topladığınız zaman yirmi iki yapıyor. Dördüncü soruya geçtiğimizde Ali, Burak ve Harun'un birbirinden farklı yaşları vardır. Üçünün yaşları hakkında şöyle bilgi vereyim size. Ali ve Burak'ın yaşlarının EBOB'u beştir. Bu ne demek? Ali ve Burak şu an beşin katı. Şimdi ikisi de beşin katları. Tamam. Burak ve Harun'un yaşları EBOB'u altı. Burak şimdi bir de altının katı. Harun da altının katı.
Yani Burak hem beşin hem altının katıysa Burak en az hem beşin hem altının katı olması için otuzun katı olması gerekiyor. E otuzun katıysa şıklarda otuzun katı olan bir sayı arıyoruz. Şimdi devamını okumadık arkadaşlar. Devamı da e, kullanılabilir ama gerekmiyor. otuzla ilgili bizi be- bağlayan bir durum yok. otuzun katı olacak. otuz, altmış gibi gidecek. otuz direkt cevap olarak var. Onu da söyleyelim. Onun için otuzu işaretleyip geçiyoruz. Yoksa buradan devam edebilirsiniz. Burak'ı burada otuz diye hesapladığınız zaman Ali burada yirmi beş diye çıkar arkadaşlar. Onu da bu soru için gerekmediği için çok ayrıntılı olarak vermedik. Şöyle yapalım. Beşinci soruya geçtiğimizde matematik öğretmeni Burak, Murat Bey aralarında asal konusunun daha iyi anlaşılması için yanda verilen düzeneği sınıfa getirmiştir. Yandaki düzenekte doğal sayı butonun herhangi birine basılınca basılan butondaki sayılar aralarında asal olunca diğer sayıların bulunduğu buton veya butonların yeşil renkte yazılan, yazıldığı gözlemleniyor. Örneğin otuz dokuz sayısının olduğu butona basılınca sekiz sayısının buton yeşil yanarken yirmi birde yanmamaktadır. Yani buradaki mantık nedir? otuz dokuz nelerden oluşuyor? Asal çarpanlarını ayırsak üç çarpı on üç. Şimdi sekizde üç ve on üç çarpan olarak var mı? Yok. O zaman yeşil için sekiz için yeşil yanacak. yirmi bir ise üç çarpı yedi, ikisi için ortak bir bölen var. O zaman bu, e, yirmi bir için yanmayacak. Tamam, güzel. Şöyle yapalım o zaman. Başlayalım. Şimdi Mert, e, sorudaki olay ne? Hangi öğrenci butona bastığında yeşil yanan en fazla olur? Şimdi Mert'in sayısı iki çarpı beş, doğru mu? iki çarpı beş nedir? Yani Mert iki ve beşin katları olan sayılarda o sayıların biz üzerini çizeceğiz. Onun dışında kalanlarla işimiz var. Üzerini çizdiğimiz sayılar yanmayacak. Kalan sayılar ise yeşil yanacak. Başlayalım. iki ne demek? Çift sayıları istemiyorum. Tamam, eleyelim. Şöyle yapalım. Biraz soru uzun arkadaşlar. Böyle ikinin katlarını sildik. Şimdi beşin katları otuz beş, altmış beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi Mert bizim için altı tane. Dur bakalım. altı tane neyimiz var arkadaşlar?
Mert için altıyı işaretledik. altı tane yeşil yandı. Hale ne? üç çarpı yedi. üçün katları ve yedinin katları olanlar yanmayacak. Onun dışında kalanlar yeşil olacak. üçün katları olan sayılar yirmi bir. Başka ne var? otuz dokuz. üçün katı yetmiş iki. altmış altı, doksan dokuz. yedinin katı on dört, otuz beş, kırk dokuz, doksan bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başka var mı gözümüzden kaçan? Evet, elli biri silecektik. üçün katı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı oldu. Şimdi arkadaşlar bu tarz fazla yanan soru dediği zaman eşit geldiyse Mert ve Hale direkt elendi zaten eşit oldukları için. Onu unutmayın. Elimizde bir Gamze bir de Ahmet'imiz kaldı. Şöyle bakalım. Elimizde bir Gamze ile Ahmet var. Bakalım. Ee, Gamze otuz beş yani beş çarpı yedi. beşin katları olan sayıları siliyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar e, o <clears throat> aralarında asala uymuyor. Ortak böleni var çünkü. altmış beş. Başka var mı? Yok. yedinin katı on dört, yirmi bir, kırk dokuz, doksan bir. Gözümüzden kaçan var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Şöyle bir daha kontrol ettik. dokuz tane bu. Gamze çok geldi. Gamze'yi dokuz diye işaretledik. Şurayı bir silelim. Şimdi Gamze dokuz tane arkadaşlar. Şöyle bir yerde notumuz bulunsun. Şimdi Ahmet dört çarpı on bir. Tabi dört asal olmadığı için iki çarpı iki çarpı on bir diye yazalım. iki. Yani çift sayıları sildik. Sildik. Tabi burada tek tek yapmak en mantıklısı arkadaşlar. on birin katı olan sayı var mı? doksan dokuz var. Başka var mı? Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yaklaştık ama yetmedi. Gamze bizim için çok ideal bir cevap oldu. Altıncı soruya geçtiğimizde elimizde şekil birdeki karton üç defa katlanan şekil ikideki konuma getiriliyor. Şekil ikide oluşan dikdörtgenlerin kenar uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre ke-, kırmızı, e, kırmızı taralı alanın aşağı değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar zaten burada soru kendini belli ediyor. O mantıkla yaparsa bakın yirmi, otuz beş.
İkisi de şu kenarı ortak kullanıyor. yirmi ve otuz beşin ortak sayısı ne olabilir arkadaşlar? Aynı anda bölen beş. Bunu not ettik. Şuraya beş yazdık. Şurası dört oldu. Şurası yedi olur. E bura dört olursa bura dokuz olur. Bu birinci denememiz. Başka ne deneyebiliriz mesela? Başka da çok bir sayımız da yok arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani beşin dışında denenecek bir sayı var mı? otuz beş ve yirmiye bakan. bire yirmi denesek desek bura yirmi olur. O zaman da sayı çıkmıyor. Şimdi burası dokuz çıktı. dokuz bizim için önemli. Şimdi bir kenarı dokuz olacak. Şurası da şu kenar ise bu da bir sayı olacak. Demek ki dokuza bir şeyi çarpacağız ve kırmızının alanı olacak. Şimdi dokuzda üçü çarparsak olur mu? Olur. dokuzda dördü çarparsak otuz altı olur. dokuzda sekiz çarparsak otuz altı olur. dokuzda bir şeyi çarpınca kırk sekiz yapmaz. Şimdi buradaki en önemli cümle şurada bir tam sayı yazdığı için onu dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için e, cevabımız Ceyhan oluyor. Çünkü kırk sekizi sağlayamıyoruz arkadaşlar. Buradaki en kısa mantıklı yapma şeklimiz bu. İlker ve Aycan evlerindeki takvim e, Nisan ayına aittir. Sarı ile gösteren günlerde İlker, mavi günlerde gösterilende Ayça nöbet tutmaktadır. Kırmızı ile boyalı günlerde ise her ikisi nöbetçi olduğunu göster olduğuna göre bu iki arkadaş Haziran ayında hangi gün beraber nöbet tutar? Şimdi bu da Nisan'da arkadaşlar. Bir Mayıs var. Mayıs'a atlayacağız. Haziran'a geçeceğiz. Şimdi e, sarıların gidişatını gördünüz mü? Sarılar dört dört artıyor. Tamam. Şimdi Nisan'da yirmi yedi Nisan'a geldik. Sonra diğer nöbeti otuz bir Nisan. Tabi Nisan otuz bir çekmediği için Nisan değil Mayıs bir olacak o zaman bu. Mayıs bir. Şimdi o zaman e, sarı olan arkadaş bir Mayıs'ta başlıyor. Şimdi bir Mayıs oluyor. bir Mayıs'ta nöbet tutuyor. Şimdi bizim mantığımız şu. Haziran'ı kendimize atalım. dört dört gidiyoruz. Şimdi dört dört gidiyorsa dördün katı olan sayılar. Yani birden sonra bir dört ekleye ekleye gidebilirsiniz. Ya da dördün o katı olan dışına atmamız gerek. Yani e, her dört günde bir nöbet tuttuğuna göre bir yirmi sekiz gün sonra olsa yirmi dokuz Mayıs'ta da nöbet tutmuş olur. Şimdi yirmi dokuz Mayıs'ı yazdık.
Bir dört gün sonra nöbet tutarsa otuz üç Mayıs olur. Şimdi bu arkadaşlar burada takvimi önce bir yazın, ondan sonra yapması daha basit olur. otuz üç Mayıs olurdu. E, Mayıs otuz bir gündü. otuz bir günü bitirdikten sonra iki gün kalıyor. O zaman iki Haziran oluyor. iki Haziran'da nöbette bu arkadaş. Şimdi bundan sonra sayacağız. Şimdi mavi olan arkadaşa dikkat edersek, mavi olan arkadaş on iki Nisan'da tuttu, otuz Nisan'da tuttu. Şimdi otuz Nisan burada yazıyor. Ee, otuz Nisan'a bir dokuz eklersek dokuz güne bir tutuyor arkadaşlar, dikkat edin. on iki, yirmi bir, otuz. Şimdi dokuz gün eklersek otuz dokuz Nisan olur. Mayıs hemen birinden başladığı için o zaman dokuz Mayıs olacak. Yani artı olmayacak. bir Mayıs'tan başlıyor, hemen dokuz Mayıs oldu. otuz dokuz, otuzu çıkarınca dokuz Mayıs oldu. dokuz dokuz gidersek hemen bunu sayabiliriz. dokuz, on sekiz Mayıs, yirmi yedi Mayıs, otuz altı Mayıs, otuz altı. Mayıs otuz bir çektiğine göre otuz altıdan bir otuz bir çıkarsak beş Haziran olur. Tamam, beş Haziran'a geldik. Şimdi beş Haziran ve iki Haziran ikisi de Haziran'da ilk tuttukları nöbet. Şimdi bu arkadaş beş Haziran'dan sonra bir nöbeti tutarsa bu on dört Haziran'a kendini attı. Şimdi on dört Haziran şıklarda var. Tamam. Şimdi iki Haziran'da olan arkadaş dört gün sonra altı Haziran, bir dört gün sonra on Haziran, bir dört gün sonra on dört Haziran. İkisi de on dört Haziran'da buluştu. Zaten on dört Haziran dışına çıkamıyoruz. on dört Haziran'ı işaretledik. Mantığımız bu. Biraz uzun ama yapılabilirliği var. Sadece dikkatli saymamız gerekiyor. Yoksa sorunun özel bir mantığı yok. sekizinci soruya geçtiğimizde kalınlıklar bir santim olan, ön yüzleri kırk beş, altmış ve seksen dört santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki reklam afişlerinin aralarındaki mesafeler ayrıtları santimetreden birer tam sayıdır. Sadece bir afiş, birinci afiş ok yönünde kaymadan devrildiği ikinci afişe, sadece iki afiş, ikinci afiş ok yönünde kaymadan devrildiği üçüncü afiş hiç değmediğine göre A B mesafesi ne kadar olacaktır? Şimdi arkadaşlar şurada şu arkadaşı yazalım. Bura kırk beş, bura kırk beş, burası altmış, burası da seksen dört. Şimdi kırk beş ve altmışın çıkış noktası burada kırk beşe yazdık arkadaşlar. Şu şöyle göstereyim. Şu kenarları aynı boyutta olması gerekiyor. kırk beş ve altmışın ortak sayısı nedir arkadaşlar? Şöyle yaparsak kırk beş ve altmışın ortak sayısı e, on beş arkadaşlar. Şöyle bir not edelim. Burada deniyoruz tabii. on beş olursa şimdi burası on beş santim olursa şurası ne olmalı? üç. Şurası ne olmalı? dört. Şimdi üç, şu uzunluk üç. üç santim devrildiği zaman buna değmemesi için şöyle devriliyor. Şu da devriliyor. Şurası dört santim. Şurası dört olur. Şurası kaç olur? yirmi bir olur. Şimdi şu boyları da aynı oluyor arkadaşlar. Burada dört ise burada dört olması lazım. Şimdi arkadaşlar bu üç santim devrildiği zaman şuna değmemesi için şuranın en az bir dört santim olması lazım. Şu dördün devrildiği zaman buna değmemesi için şu aradaki mesafenin beş olması lazım. Şurası zaten yirmi bir. yirmi biri nasıl bulduk arkadaşlar? Şimdi burası dört. Şu ikisi için de ortak olan sayı on beş. E, on beş ile üç çarparsak kırk beş. on beş ile dört çarparsak altmış. Şurası dört santim olursa şurasıyla aynı oluyor. dört. Şimdi toplarsak şurayı arkadaşlar yirmi bir, dört artı beş, otuz yapar. Dikkat ederseniz şu boşluklar otuz. Bir de şurada iki tane kalınlık var. bir, bir. Onları da en son eklediğimiz zaman bizi otuz ikiye götürür. Aşağıda dokuzuncu soruya geçtiğimizde aşağıdaki kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı ve uzunlukları eşit olan e, iki renkte el işi kağıdı verilmiştir. Birisi on iki santim, birisi yirmi santim kısa kenarları. Verilen, şey, verilen el işi kağıtları verildiği gibi her bir katlama bölgesi kare olacak şekilde katlanıyor. Katlama sonucu oluşan şekillerin uzunlukları katlama yapılmadan önceki kağıt uzunluklarının yüzde yetmişine eşit oluyor. Bir dakika şurada. Katlama sonucu oluşan kağıtlar yukarıdaki verildiği gibi kenarları uç uca değecek şekilde birleştiğinde birleştirildiğine göre x en az kaç santim olur? Şimdi arkadaşlar burada ikisinin de e, kullanım şeyine dikkat ederseniz e, burada ikisi de santimetreye birer tam uzunluklar eşit iki e, renkteki el işi kağıdı verilmiştir. E, <clears throat> şöyle anlatalım. İkisi de aynı mantıkla hem on iki hem yirmiyi sağlayan bir sayı olması lazım. Önce onu anlatalım. Yani hem on ikiye hem yirmiye uygun e, uzunluklar oluşturması lazım. Yani şöyle diyeyim. Hem on iki ve hem yirminin katı olan sayı altmış arkadaşlar. Şimdi ikisinin de uzunluğu en az bir altmış santim olması gerekiyor.
Şimdi ikisinin de şekil olarak altmışa altmış ayrılması gerekiyor. Burada bir yüzde yetmişe ulaşıyorsa bir yüzde otuzluk kaybı olacak. Şöyle anlatayım. Şura on iki ya. Şurada bir kare var. Kare olduğu için şurası normalde bir on iki kare olacağı için yüzde yetmişlik bir kayıp sağlayacağız. Şimdi bu uzunluklar birbirlerine eşit olması lazım. Hem on iki, bakın on iki on iki gidiyor. Hem on iki hem yirmiyi aynı anda sağlayacak sayı altmış olması lazım. Şimdi burası altmış altmış. Şöyle göstereyim. Şimdi altmışın yüzde e, e, on iki santime göre düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Hem altmışı on iki ve altmışı sağlayan sayı altmış. on iki ve yirmiyi sağlayan, cümleyi yanlış söyledik. yirmiyi sağlayan sayı altmış. altmış santimin yüzde yetmişi ancak bükülerek oluşturulabiliyor. yüzde yetmişi dediğine göre o zaman altmışın tek tek de yapabilirsiniz. yüzde yetmişi ne demek? Şöyle yaptığınız zaman kırk iki. kırk iki sadece şurası kırk iki. E bu da aynı mantıkla yapıldığına göre altmışın yüzde yetmişini kullanabiliyorsunuz. altmışın yüzde yetmişi şuradaki mantığı da buraya uygulasa burada kırk iki. Topladığınız zaman sizi seksen dörde götürür arkadaşlar. Tabi burada biraz e, cümleye dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa sorunun kendisi çok karışık değil ama Türkçe anlaşılması biraz karışık. Ona dikkat edin. Şöyle göstereyim. Yani uzunlukları eşit. İki renkteki kağıdı kare şeklinde büyüklüğünüze göre hem on iki hem yirmiye uygun olması için altmış santim olması gerekiyor arkadaşlar. on iki ve yirminin katları olacak. Ona dikkat edin arkadaşlar. Ee, burada beşinci testi bitirdik arkadaşlar. İnşallah faydası olmuştur.